Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Faker'ın sezondaki ilk maçının ilk serisinin analizini yapıyorum. Bundan önceki seride Faker oynamadı. Yerine Closer oynadı. Closer bizim <laughs> Closer değil. Öyle sananlar var. Z ile yazılan, bizimki S ile yazılan. O orta koridor. Bakalım <clears throat> bir de dünya şampiyonuna karşı oynuyorlar. Geçen senenin dünya şampiyonu var karşılarında. Damwon olarak görmek isteyebilirsiniz ama tamamen takımın adı değişip Damwon Kia olarak değişti ve buradaki kısaltmada DK olarak değişti. Kia isim sponsoru oldu Damwon'a. Bakalım üst koridorda da tek kayıp da Damwon için üst koridorda Nuguri yerine Khan geldi. Nuguri de FPX'e gitti. Doinb ile aynı takıma. Bakalım şimdi nasıl bir maç olacak? İzleyelim. Seçim yasaklama ekranına bakalım. Sol tarafta yasaklamalar Twisted Fate, Pantheon ve Olaf şeklinde gerçekleşmiş. Sağ tarafta ise Akali, Taliyah, Syndra. Sol taraftan Nidalee ilk seçim olarak gelmiş çünkü hem Taliyah hem Olaf banlı. Kalan ormancılar belli. Lilia, Graves falan. Bunlar da Nidalee'nin hani Nidalee ile karşısında fena olmayacağınız şampiyonlar. Sağ tarafta hemen Aphelios Thresh direkt olarak seçilmiş. Sol tarafta da Aphelios Thresh'e karşı Samira ve yanına da orta koridor Yone'yi seçmişler. Hemen Yone'nin karşısına Azir gelmiş. Yasaklamalarda sol tarafta Graves, sağ tarafta yeni şampiyon Rell. Şöyle bir ilerletelim. Jayce yasaklaması gelmiş ve Ornn yasaklaması geliyor. Dördüncü seçimden %90 ormancı alacak şimdi SKT. Ama ne alacaklar bakalım, merak ediyoruz. Lilia açık. Yo. Oo. Direkt Renekton aldılar. Bunun bir sebebi var. Normalde buradan ormancı alınır ama buradan Renekton alıyorlar. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar, sol tarafın Nidalee ile beraber Renekton'un ikilisini, o ikiliyi kullanmalarını istememesi aslında. Rakipten çalmak diyebiliriz. Çünkü rakibin ormancısını görürken burada ormancı seçmek biraz daha mantıklı olurdu. Samira Alistar alt koridorda hemen geliyor. Bakalım üst koridora ne alacaklar? Volibear. Bu arada Volibear Nidalee de fena bir tercih değil. Volibear'ın Q'suyla onun ardından Nidalee'nin mızrağı rakibi tekleme şansı, burstleme şansları var. Ormana da zaten klasik seçim Lili'ye geldikten sonra seçim yasaklama ekranı bu şekilde bitiyor. Hemen maça geçeceğiz. Ben size hemen bildiklerimi anlatacağım. Evet arkadaşlar, maça geçtik. Şimdi maçta ben size şöyle anlatayım. Şu an totem atıldı. Bakın Keria alt koridora bir totem atmış. Bu totemin en büyük mantığı totemi atıp üste dönüp hemen tarayıcı mercekle değiştiriyorsunuz ve hem koridorda toteminiz olmuş oluyor hem de rakibin bir sonraki totemini falan kırabileceğiniz bir tarayıcı merceğiniz oluyor. Bakın Showmaker sırf o tarayıcı merceği kırmaları için orta koridordan alt koridora doğru geldi. Çünkü o tarz durumlarda arkadaşlar rakip takım o çalıda bekleyebiliyor bazı durumlarda. Şimdi her iki orta koridorda ışınlan var. Üst koridor eşleşmesinden bahsedeyim. Üst koridor eşleşmesinde arkadaşlar Rascal diye bir adam var. Gen.G'de oynuyor. O bu eşleşmeyi neredeyse ilk oynayanlardan bir tanesi. Renekton'un bu eşleşmede insanlar güçlü olduğunu düşünüyordu başlangıçta. Ama sonradan Volibear iyi olmaya başladı. Hatta Renekton'a karşı seçilmeye falan başlandı. Matchup'la alakalı bazı bilinmeyenler bazen olabiliyor. Şu an Volibear Renekton'a karşı kötü bir seçim değil. Ormanda Lilia Nidalee zaten farm yapacak. Ama Renekton'un dikkatli olması gerekiyor ve alt koridorda ikilinin dikkatli olması gerekiyor. Neden? Alistar'ın kombosu ve Volibear'ın Q'suyla Nidalee kolay bir mızrak tutturabildiği için sıkıntı arkadaşlar. Onun dışında orta koridorda tabii ki de Azir'in Showmaker'a yani Yone'ye karşı ittirme gücü olacak. Ve şunu da söyleyeyim size arkadaşlar. Aphelios Thresh şu an alt koridor olarak eski dönemde bilirsiniz Kalista Thresh falan mevzuları vardı. Neredeyse o kadar güçlü ikili olarak. İnanılmaz güçlüler. O yüzden alt koridor zaten bilindiği üzere Aphelios Thresh. Hatta Thresh olan saldırı gücü taşıyıcısı genelde alt koridoru ittirebiliyor. Bakın üst koridorda Volibear'ın bitirme gücü var. Bu pasif bayağı OP bu arada. Tristana'nın pasifine bir tık benziyor. Tristana'nınki öldürdüğünde patlıyor ama bu her vurduğunda. Bu arada Showmaker agresif oynamaya başladı. Arkadaşlar Yone ile agresif oynamayıp sürekli sürekli dilenirseniz de olmuyor. Arada sırada rakibinizin üstüne E atıp rakiple böyle takas atmanız gerekiyor. Takas atmazsanız çok büyük sıkıntı. Kusura bakmayın, bu kamerayı her zaman unutuyorum. Hatta yukarıda Twitch'ten kalma barı da unutmuşum. Onu da kaldırdım. Şimdi arkadaşlar burada bu arada yeni dönem metasında kuşları çalmak çok büyük bir moda haline geldi. Eskiden bu kadar çok önemli değildi ama şu an çok, yani tabii ki önemliydi ama kuşların bu kadar çalınabildiği bir meta yoktu. Neden yoktu? Çünkü ormancılar şu an kuşları hani böyle çıtır çerez niyetini yiyor. Tüm ormancılar kuşları o kadar kolay alıyorlar ki. Hani o yüzden ulan zaten yol üstünde hemen şunları bir girip alayım falan diyor insanlar. O yüzden kuşları çalmak bayağı iyi oluyor. Az önce Lilia mesela direkt tek attı. Rakibin kuşlarını çaldı. Bakın Aphelios Thresh baskı kurmaya devam ediyor. Minyonları biriktirmişler. Üst koridorda bir takas. Onu yeseydi trade'i kaybediyordu Renekton. Onu bildiği için de hemen çıktı. Bakalım kuleye vuracaklar mı burada? Alistar'a bir hook tuttu ama çok bir şey yapmak istemiyorlar. Çünkü Alistar Samira arkadaşlar eğer kombolarını güzel yaparlarsa gerçekten inanılmaz güçlüler. Daha doğrusu Samira ile beraber herhangi bir CC atan bir şampiyon yani çok güçlü oluyor. Bakın şu an mesela Aphelios minyona vururken 3 defa düşünüyor. Vurmadılar. Düşün o 2 minyona vurmadılar. Belki vursalar engage yiyecekler ama vurmayı tercih etmediler. Yani bunlar çok ufak trikler. Adam diyor ki lan ben bu 2 minyonu kaybedeyim ama canım full olsun, flash'ım dursun, baskın yemeyeyim daha iyi diyor. Bunlar da önemli şeyler. Bakın bir sonraki wave'de, bir sonraki minyon dalgasında hemen kanon yani araba minyon olduğu için çok minyonla beraber gidip ittirebilirler. Rakip daldığı zaman da minyon üstünlüğünden avantaj sağlayabilme ihtimalleri oldu. Bu arada arkadaşlar Lilia'nın botuna bir dikkat edin. İlk eşya direkt bekleme süresini azalma veren botu alıyor. Biliyorsunuz ki son patch'te buff aldı. %15'ten %20, ay 15 ne deniyordu artık ona? Bekleme süresi işte. Onu değiştirdiler. Büyü hızı. Büyü hızı. Büyü hızını 20'ye çıkarttılar. Alışamadık valla, büyü hızı ne ya? Büyü hızını 15'ten 20'ye çıkarttılar. Bu da çok büyük bir etken yaratıyor. Ve diğer botların hepsi 800 altınken arkadaşlar. Hepsi demeyeyim. Büyü direnci bot, büyü nüfuzu bot ve ninja tabi 800 gold. Bu 600 gold'a tamamlanıyor. 600 altına ve çok büyük bir efektifliği var erken oyunda arkadaşlar. Kasabildiğiniz her karaktere kasmanızı öneriyorum. Azir hemen gitmiş Zhonya'nın alt sistemini almış. Bu zaten beklendik bir şey. Renekton da ağır yara açma eşyasını almış.
Ne oluyor orada? Hop, ultisini aldılar. Bakın ultisini attıktan sonra fark ettiyseniz hiçbir şekilde bir adım bile öne gitmiyorlar. Neden? Şimdi arkadaşlar bu tarz seviyelerde şu çok önemli. Kim ittiriyor koridoru? Bu önemli. Şimdi Volibear'ın ultisi yok. Volibear'ın ultisi yokken koridoru kim ittirir? Renekton ittirir. Tamam abi, o zaman atıyorum bir sonraki bir dakika boyunca bizim ittirme gücümüz var. Bak hop. Nidalee orada bir geçmiş olsun. Nidalee'nin sıçrası yok. Hemen burada öldü. Onu uyuttular. Azir'den bir teleport. Showmaker da buraya ışınlan atmak zorunda kaldı. Bakın Showmaker'ın da ışınlanını aldıktan sonra hiçbir şekilde yine uzatmak yok. Çünkü neden? Bir görev var. Neyi yaptılar? Karşı ormancıyı kestiler. Karşı ormancıyı kestikleri için ne oldu? Sayı avantajı oldu. Sayı avantajı olduğu için ne oldu? Kule altı yapmaktansa Herald'ı almak daha garanti. O yüzden de Herald'ı alıyorlar. Bakalım alabilecekler mi? Aldılar. Beklediğimiz gibi. Şimdi baskın, yani herhangi bir şekilde bir yerde kule altı yaptığınız zaman arkadaşlar her zaman ölme ihtimaliniz var. Siz ne kadar %100 olarak görseniz de her zaman bir ihtimal var. Bu arada Lilia karşı kuşları yine almaya devam ediyor. Of, Thresh'ten güzel bir hook. Bakın iki tane hit. Trade kazandık. Tamam. Adamlar çok üst seviyede oynuyor oyunu. O yüzden çok ufak şeyleri çok önemli şeylere çıkartabiliyorlar. Atıyorum bak ittirme gücü var. Hop gelin abi ejder alıyoruz. Bakın Renekton ne diyor bak. Ah işte bak buna bayılıyorum. Renekton burada mesela konuşulan konu şu. 1. Benim ormancım ejder alıyor. Bu ne demek? Karşı ormancı büyük bir ihtimalle alt koridor ormanında değil. O zaman ihtimal olarak ne var? Üst koridorda bana kule altı yapma ihtimalleri var. Renekton bunu söylüyor. Şunu ilerleteyim. Renekton diyor ki bana üst koridora baskın yapabilirler. Beni kesebilirler kule altında. Tamam o zaman ben çıkayım. Adamlar buraya gelmişken de benim ormancımın golemlerini alabilir. Ben en iyisi bir golemleri kendime alayım adamlar almadan. Zaten rakip alacak deyip goleme gidiyor. Ama orada neyi buluyor? Nidalee'yi buluyor. Nidalee onları tekrar alıyor. Ama ne olmuş oluyor? Karşı taraf ufacık bir hata yapıp o an Nidalee orada olmasaydı ne olmuş olacaktı? Nidalee'nin alabileceği bir orman kampı olmayacaktı. İşte o yüzden bu adamların seviyesi çok farklı bir seviye. Bakın dakika 11, üst koridorların farmı neredeyse 100. Bunu kolay kolay göremezsiniz. Üst koridor tarafında arkadaşlar çok fazla trade olduğu için bu arada kuşları tekrar alıyor ellim. Bırak artık kuşları ellim. Şimdi bu seviyelerde üst koridorların farmları inanılmaz fazla oluyor. Çünkü çok az fight oluyor. Çok az fight olduğu için, çok az takım savaşı olduğu için de sürekli üst koridorlar sağa sola ışından atmayıp koridorlarına atıp onlar da güçlenmeye önem gösteriyor. Emin olun üst koridorların yani dakika 30'da ooo Faker'a bir baskın. Yat oğlum aşağı Faker. Yat oğlum aşağı. Buna yapabileceği bir şey yok. Çünkü Yone'nin en ölümcül kombolarından bir tanesi arkadaşlar. Hortumlu Q'su varken o hortumu attığı zaman eğer rakibe tutarsa ki tutturması çok zor bir şey değil. O tuttuğu zaman ultinizi direkt atabiliyorsunuz rakip havadayken. O yüzden o güçlü oluyor. Burada Nidalee'nin üst tarafta olduğunu bilen SKT tarafı hemen Aphelios'un alması için buraya bir Herald açtılar. Buraya kule altı yapabilirler mi? Pek sanmıyorum. Deneyebilirlerdi ama her şey duruyor. Mesela şöyle diyeyim. Şu an alt koridorda ufak trade'ler atılmış olsaydı atıyorum Samira'nın sıçrası bir de işte arındırı Olmasaydı Samira burada kule altı yemişti. Ama Samira'nın her şeyi durduğu için, ultisine kadar her şeyi durduğu için burada onu yapmıyorlar. Her zamanki gibi söylediğimiz ney? Daha garanti şey yapıyorlar. Ellim ne yaptı? Karşı red'i aldı. Alistar arkadan gelir mi buraya? Sanmıyorum ama hemen Thresh orada lantern bekleyip onu oradan alıyor. Azir'e bir daha bir deneme var ama bu sefer Faker işin farkında. Hop, tamam, Nidalee'yi de gördüler zaten. Thresh'li Alistar da orta koridora geldi. Şu an kimde ne ejder var? O nereden gözüküyor? He, şurada. Tamam. Kore'deki şey değişmiş çünkü de bir garip geldi. Tamam. Ejderi alacaklar büyük ihtimal. Yine alt koridor. Bakın. Ellim ne yaptı? Geldi alt koridordaki takım arkadaşlarının koridoru ittirmeleri için yardım etti. Bu da ne oldu? Alt koridorda takım arkadaşları daha kolay ittirip burada o bir dakika, savaş çıktı. Volibear tek yedi. Oy, Faker'dan. Oy. Oy oy oy. Pentakill. Dakika 15'te penta. Burayı bir daha izlememiz lazım. Bak, ellime bir fokus var. Volibear'a müthiş bir hook gelmiş bu arada Keria'dan. Bakın, müthiş bir exhaust, bitkinlik. Normalde Showmaker'ın komboya bakın burada. İnanılmaz iyi bir combo yapıyor. Ama hem bu seviyelerde herkese tek atamayacağına göre burada bir de bitkinlik gelince üstüne inanılmaz bir şey olmuş oluyor. Ve burada da penta atıyor. Yani 5 kişiyi de aynı kişi öldürmüş oluyor bilmeyenler için. Bu kişi de Aphelios. Aphelios 5-0 oldu birden. Ve biliyorsunuz ki Aphelios güçlendiği zaman durdurulamaz bir şampiyon haline geliyor ve uf, İlk kuleyi de mi alacak? İlk kule değil mi o? Of, ilk kuleyi de aldı. Şu an arkadaşlar 2 eşya oldu Aphelios. Altın farklarına şöyle bir göz atalım. 2000 altın fark var arkadaşlar. Karşı saldırı gücü taşıyıcısıyla Aphelios arasında 2000 altın fark var ve bu çok büyük bir fark arkadaşlar. Özellikle de dakika 16 ise bakın Keria'nın attığı lantern her şeyi anlatıyor. Tecrübe böyle bir şey. Bakın rakip takımdan hiç kimseyi haritada görmedikleri için Renekton'un alt koridoru ittirmesini bekleyecekler. Bakın şu an o kadar minyon avantajları olmalarına rağmen gitmiyorlar. Renekton alt koridoru pushlayıp Volibear gördükten sonra gidiyorlar. İşte bu arkadaşlar bambaşka bir seviye. Biz hani ülke olarak veya insan olarak ben bile hani ben de yapıyorum bu tarz şeyleri. 5-0'ım lan, ne olabilir ki, işte sıçram duruyor. Sıçramı kaybederim, işte sıçra atıp kaçarım. İşte o sıçrayla kaçmak yerine bir sonraki takım savaşında o sıçrayı atıp takım savaşını kazandırmak veya o takım savaşını kesinlikle kendi lehinize çevirmek her zaman daha iyidir. Burada büyük minyon ölsün diye bekledi gördüğünüz gibi. Burada Aphelios bir wave daha pushlayacak. Bakın hala korkuyorlar, farkında mısınız? Bakın Nidalee'yi görmedikleri için şuradaki 3 minyona bile vurmadılar. Thresh arkaya gitti. Üstüne geldi biraz wave ona göre. Yani adamların ne kadar garanti oynadığının farkında mısınız? Yani başka bir seviye. Cidden başka bir seviye. Dakika 18'de oyundaki herkes 170-180 farm barajını açmış durumda. Ormancılar 140-130 farm. Yani söylenecek söz yok.
Rakip takım almasın diye burada Volibear Scuttle alıyor. Normal çünkü Nidalee üst koridor tarafında. Bakın şu an SKT takımı inanılmaz takım olarak takım savaşında vesairede her şeyde güçlü. Bakalım bunu bu şekilde güçlüyken ne yapacaklar? İşte lan güçlüyüz zaten dalın, işte herhangi bir yerde engage mi arayacaklar? Yoksa atıyorum ejderler var abi. Gelin ejderleri alalım. İşte baronumuzu alalım. Maçı kazanalım mı diyecekler. Bunu merak ediyorum. Bakın Thresh'te Aphelios hala kule altında. Takım arkadaşlarının gelmesini bekliyorlar. Ellim ve Azir Faker'ın. Ellim ellim diyoruz. Azir'e Faker demeyip Azir diyoruz. Bu nasıl iş ben anlamadım. Nidalee'den bir mızrak geldi. Buradaki görüşü tamamen almak istiyorlar şu an. Üst koridorda da Khan bu fırsattan istifade hemen üst koridor kulesini almaya çalışıyor. Ama bu şu an SKT takımı için çok büyük bir önem sarf etmiyor. Yani şöyle düşünün. Üst koridor kulesini veriyorsunuz ki Khan gelmek zorunda. Işınlanını atmak zorunda ama ışınlan atmayıp yürümeyi tercih ediyor. Burada ejderi alıp 3. ejder yani Soul Point'te gelmek çok daha önemli. Thresh'ten bir lantern geldi pozisyon değiştirmek için. Yalnız Showmaker güzel bir yerde ama onu fark ettiler. Bakın direkt ejderi salıp Showmaker'a koşuyorlar ve Showmaker'ı öldürdüler. Ejderi salmış oldular. Ne kadar mantıklı oldu. Oha! Renekton'dan bir teleport geliyor. Buradan Baron'a gitmeleri var mı? Buradan Baron. Buradan Baron. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar orada Showmaker öldüyse bunun bir bedeli olması lazım. Zaten Aphelios var sağ takımda. Aphelios olduğu için de Baron tadından yenmeyecek bir durum. Aha kanla yakalandı. Yapamazlar ama burada Baron'u ya. Adamlar iyi oyaladı. Rakip takım da iyi oyaladı. Bu arada şaka bir yana dünya şampiyonuna karşı oynuyorsunuz geçen senenin. Ve dakika 20'de bu kadar öne geçiyorsunuz. Ve rookie takımla, yani şu an daha genç, işte çaylak. Yani şu an sağ tarafta arkadaşlar Keria 2003'lü. Yani SKT'nin destek oyuncusu 2003 doğumlu. Yanlış hatırlamıyorsam Gumayushi ile Ellim de 2002'li ya da 2001'li. Yanlış hatırlayabilirim ufak şeyleri ama o civardalar. Hatta 2003 bile olabilirler. Faker'ın şu an yedeği olan Closer bir önceki maçta ilk 5 çıkan da Closer'da, o da 2002'li. Yani inanılmaz bir yaş olarak çok düşükler ama oynadıkları oyun bambaşka bir seviye. Yani söyleyecek söz yok. Şimdi arkadaşlar şu an takım savaşı bakacak bence SKT. En kötü Baron'da herhangi bir şekilde görüş alırlarsa Baron'u direkt kesmeye çalışacaklar. Bu arada Nidalee her yerden, Canyon her yerden snipe'lıyor Thresh'i falan. Bakın orada da gitmiş bir Renekton'a vurmuş biraz. Renekton'a bir gittiler ama Renekton direkt kaçıyor zaten. Bu arada Renekton şu an güçsüz olarak gözüküyor. Herkes böyle işte şey yapıyor ama dünyanın gerçekten yüksek seviyelerinde Renekton kör seçim olarak gayet alınıyor ve hatta ciddi anlamda da verim alıyorlar. Çünkü Renekton'un şu an şu eşya dizilimi var ya, şu Gore Drinker, Türkçesini bilmiyorum. Şu basıp can veren var ya Aatrox alınan. O eşya çok absürt derecede güçlü olduğu için takım savaşlarında inanılmaz bir güce sahip oluyor. Oradan bir Nidalee'nin mızrağı geldi. Yalnız Nidalee ne biçim şey yapmış her yeri ya. Bu arada bakın nasıl görüş aldılar hemen burada. Burada bir barona başlayacaklar mı sanmıyorum. Takım savaşı arayacaklar bence. Keria'dan bir atılım geldi ama o da tutmadı. Showmaker'dan bir ışınlan gelmiş orta koridora. Bakın ne kadar önde olan SKT ne kadar böyle hala dikkatli oynayıp, ya sonuçta şöyle düşünün. Karşınızdaki, hani çok tekrarlamış oluyorum ama son dünya şampiyonu. Yani siz burada en ufak bir hata yaptığınızda bu maçı kaybedersiniz. O yüzden de üstünlüğünüz varsa bu üstünlüğü en iyi şekilde nasıl kullanırız düşünüp ona göre oynamaları gerekiyor. Ve burada ejder çıkacak 20 saniyeye ve bu ejderi tamamen Damwon bırakıyor. Çünkü normal şartlarda burayı savaşma ihtimalleri çok düşük. Şu an bunu bırakıp dördüncüde savaşmak istemeleri de biraz normal, doğal karşılıyorum aslında. Şu an arkadaşlar sıkıntıyı söyleyeyim. Aphelios dördüncü eşyaya gidiyor. Yani 3 eşyası bitmiş. Ebedi kılıcı almış. Şu an Aphelios birini görmesin. Bak çok ciddiyim. Tuzla buz eder adamı. Tuzla buz eder. Nasıl öldüğünü anlamaz ve silahları şu an tam baron falan almalık, böyle tam takım savaşında bir kişi böyle bir fokus tırırt yapacak ama gitti tüh. Kırmızı mor kaldı elinde. Bu arada arkadaşlar Gumayushi, yani SKT'nin yeni AD carry'si, saldırı gücü taşıyıcısı da aynı zamanda sezon bitmeden önce Kore'de dereceli sıralarda birinci sıradaydı. Bunu da size söylemiş olayım. Oo, bu arada Faker Ghost'un sıçrasını çok iyi aldı. Bakın bu çok önemli bir şey işte bak. Ufacık. Şimdi yine bir o sıçra avantajından bakalım neler çıkartacaklar. Çok merak ediyorum açıkçası. Orta koridor ittirme gücü bu seviyelerde oyundaki en önemli şeylerden bir tanesi. Renekton orada Scuttle alıyor her şey biterken. Renekton'la Azir Baron'u alırken diğerleri tutmaya çalışıyor. Bu arada Keria'nın ultiye bak. Thresh'ten efsane bir ulti geldi. Zonluyor bakın. Thresh'e bakın. Thresh'i izle. Abi sen ciddi olamaz. Oy Faker. Bakın bak bak işte abi bak bundan bahsediyorum ha bak. İzle. Az önce flash'ını aldı. Sıçrasını aldı Ghost'un. Bakın izleyin. Samira'ya bakın. Bu arada Renekton yanlış fokus yapmış bence de. Bakın Azir'e bakın. Hop flashlayıp Ghost'u içeriye attı ve saldırı gücü taşıyıcısı olmayan bir takıma karşı oynuyorlar. Hatta Yone'ye de bir bitkinlik geldi. Burada takım savaşını çok rahat bir şekilde SKT kazanıyor. Keria onu da çekti. Keria onu da çekti. Öldü mü lan o? Vallahi oha. Abi 2003'lü adam böyle oynar mı ya? Ben 2003'lüyken ne lan? <laughs> Ben 17 yaşındayken ne yapıyordum acaba? Çok merak ediyorum. Burada da hemen bir ışından geliyor Faker'dan. Herhalde artık oyunu bitirmeye geliyorlar. Yani bu ama bu kaçınılmaz sondu. Sürekli orada Baron'da beklediler beklediler. Baron'da bir açık bulamasalar 4. ejderi bekleyeceklerdi. Oradan Elder'a gidecekti. Biraz uzayacaktı. Ama o üstünlüğü hiçbir şekilde rakibe vermemek için ellerinden geleni yapacaklardı. Bakın burada mesela gidip ulan şunu da alırız bitiririz yok. Hemen üste dönüp burada tekrarı var. Hemen üste dönüp tekrar üstündeki parayı harcıyorlar ve tekrar gitmek için hazırlanıyorlar. Bu arada Volibear yakalandı. Volibear yakalandı. Volibear öldü. Ona yapacak hiçbir şey yok. O Aphelios onu yok eder.
Bayağı zaman kazandı ama. Bu arada Aphelios koruyucu meleği de almış. <laughs> Yani şu an onu kim kesecek? Sol tarafta Aphelios kesebilecek hiç kimse yok şu an. İmkansız. Söz konusu bile değil yani. Full eşya Aphelios. Kolay kolay görmezsiniz. Ama turnuva olunca işte. Dakika 30 350 farm bu arada Gumayushi. Renekton'dan bir ulti. Hani öfkesini doldurup hani rakibi korkutmak adına bir ulti. Alistar'dan bir combo geliyor ama Aphelios'un hiç korkusu yok. Aphelios'un hiç korkusu yok. Bakalım. Orada ne yapacak? Tamam, bitirme bak. Orada mesela Samira'yı kovalamaya bile gitmiyorlar. Aha, Azir öldü lan. Azir nasıl öldü? Tek attı Nidalee. Burada da maç bitiyor arkadaşlar. Yani umarım bu içeriği beğeniyorsunuzdur. Profesyonel maçlar devam ettikçe ben de bu tarz analizlere devam edeceğim. Benim de hoşuma gidiyor. Bu tarz clean yani temiz oyunlar benim çok hoşuma gidiyor. Closer videosundan da sonra da bunu umarım beğenirsiniz. Eğer istediğiniz herhangi bir maç varsa aşağıya yorumlara yazarsınız. Oradan ben de bakıp fikir sahibi olurum. Belki ona göre bir analiz patlatırız. Arkadaşlar herkes yazıyor. Bu kadar izlenmelerimiz var. Abonemiz neden az falan. Arkadaşlar abonemiz neden az? Ben çünkü herkes söylemesine rağmen hep unutuyorum abone olun demeyi. Arkadaşlar bak bu sefer unutmadım. Kanalıma eğer içeriğimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizden ricam bu. Artık yorum, beğeni falan onları da geçtik artık. Full paketi bıraktık. Sadece abone ola geldik. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.